Bu muhteşem bir kalabalık var. Buradaki kalabalık gerçekten Kartal Cemevi'nin bu kendi konumunda, geliyorum kendi konumunda ne kadar güçlü bir yer edindiğini göstermiş oluyor. Ayrıca Selam Başkanımızın da ne kadar toplum tarafından sahiplendiğinin de bir göstergesi. Ben e, Alevi kurumları adına ve diğer sivil toplum kurumları adına yapmış olduğumuz basın açıklamasının e, sizlere okuyacağım. Basına ve kamuoyuna. Muharrem'in ilk günü Ankara'da eş zamanlı olarak cemevlerine yapılan saldırıdan sonra dün gece Muharrem'in yedinci günü Alevi Vakıflar Federasyonu ikinci Başkanı ve Kartal Cemevi Başkanı Selami Sarıtaş canımız evin önünde kimliği belirsiz motorlu, kasklı iki kişi tarafından saldırıya uğramıştır. Kurum başkanlarımıza yapılan bu saldırının faillerinin bir an evvel yakalanıp yargıya teslim edilmesini bekliyoruz. Ülkemizin son zamanlarda içine çekilmeye çalışıldığı bu bulanık ve karanlık çağrıştırıcı dönemin farkındayız. Alevi kurumlarını sindirmeye, korkutmaya yönelik bu tür saldırıları kınıyoruz. Bu topraklarda tarih boyunca Aleviler hiçbir toplumun hiçbir kesimine karşı ön yargı taşımamış, zalim olmamış ve dayanışma, birlik, beraberlik ve kardeşlik duygularıyla eşit yurttaşlık temelinde ortak yaşam, yaşam kurma mücadelesi vermiştir. Kamuoyuna çağrımızdır. Türkiye'de farklı düşünenlere karşı geliştirilen linç girişimleri ve saldırıların takipçisi olalım. Bu saldırıların ve nefret suçluların son bulması için çözüm üretelim. Bundan sonra herhangi bir cemevine ve yöneticime karşı saldırıların karşısında olalım. Muharrem oruçlarının tutulduğu bugünlerde ülkemizin içine çekilmeye çalışıldığı bu kaosa karşı birlik, beraberlik içinde her canımızda lokmalarımızı pay etmeye devam edeceğiz. Pirimiz Hacı Hünkar Hacı Bektaş Veli'nin güzel deyimiyle gelin canlar bir olalım, diri olalım, iri olalım. İmza koyan kurumlar Alevi Vakıflar Federasyonu, Alevi Bektaşi Federasyonu, Alevi Dernekler Federasyonu, Hacı Bektaş Veli Anadolu Kültür Vakfı, Alevi Kültür Dernekleri, Pir Sultan Abdal Kültür Dernekleri, Karadeniz Platformu, Anadolu Yakası Çera Bileşenleri Platformu, Kültür Kardeşi Platformu, Afyonlar Derneği, Ardahanlar Derneği, Balkanlar Derneği, Bayburtlar Derneği, Cemevi Vakfı Derneği, Çanakkale'ler Derneği, Çankırı Karadeniz Derneği, Doğu Karadeniz Derneği, Elazığlılar Derneği, Erzincan yirmi dört Derneği, Erzincanlar Derneği, Erzurumlar Derneği, Eskişehirler Derneği, Giresunlar Derneği, Günyat Derneği, Hayatver Derneği, Kastamonular Derneği, Kayseri İç Anadolu Derneği, Kurfalı Karadeniz Derneği, Malatyalılar Derneği, Cevizli Samsunlar Derneği, Kurfalı Samsunlar Derneği, Siirtler Derneği, Sinoplar Derneği, Soğanlı Karadeniz Derneği, Tokatlar Derneği, Trabzon Çaykara Derneği, Trabzonlar Derneği, Yeşilay Derneği, İstanbul Erzincanlar Derneği. Ayrıca bu basın açıklamamıza destek veren siyasi parti temsilcilerine, milletvekillerine, kurum yöneticilerine de desteklerinden dolayı diğer tüm sivil toplum kurumlarına olduğu gibi teşekkürler ediyoruz. Çok teşekkürler.